Salam dostlar, mən Aslan, kanalıma xoş gəlmisiniz. Bugün sizlərlə birlikdə e, P U B G Mobile'dan ən e, ən yaxşı vuruşlar videosunu izləyəcəyik. E, kanalın adı Nervli'dir. E, kanalın linkini aşağıya qoyacağam. Oradan girib e, videolarını izləyə bilərsiniz dostlar. <clears throat> İndi isə e, videonu izləməyə başlayaq.
Nerede bu sağ tepe ya?
Ağaç arkası olabilir.
En az elli beş.
Ağaç arkası yatıyor.
Oy.
Oo. Ağac arkası vurdu dostlar.
Gelmek zorundalar.
Sağda ses var abi.
Kozmik karınca.
Arkaya dolaşmış.
Hoppa! Ulan var ya.
Güzel.
Neredeyse hayatımın vuruşu diyebilirim yani. O kadar değil.
Ağaç da bakdadır dostlar.
Daha iyilerini yapmışlığım var ama bu da fena değildi. Neredeyse zıplarken vurdum abi adamı.
Onların arkasındaki evde durayım mı? Memo.
Efsane olur.
İlerliyorum.
Araca
Adamlar dört kişi. Go go go. Kanka araç araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız.
Oo.
Kardeşim. Yemin ediyorum bu vuruşu.
Dostlar çox gözəl vuruşuydu həqiqətən.
Oğlum yayında da değilim. Sabahın köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani.
Aha, doğru.
Faruk gitti.
Oh.
Kanka Faruk kalk. Faruk uyu.
Ben orayı göremiyorum orada.
Dostlar bir də e,
Sağdakini mi?
Evet.
Oo.
Keşke kayıtta olsaydım.
Bir dəqiqə.
Benim bu duvardan çektiğim bir yara.
Onu baydım.
Wow.
Evet.
Hə, e, bəli dostlar, bir də e, Discord'da məni takip etməyi yaddan çıxartmayın.
Aa yayına da girmişsin. Chat kili gördün mü?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim videomu. Beğenmeyi, yorum
Dostlar, bu adam quickscope'ları çox gözəl vurur. Dediyim kimi çox gözəl quickscope vurur dostlar. Demək olar ki, e, yəni P U B G Mobile YouTuberların içində e, quickscope'u ən yaxşı vuran e, o YouTuber'dır. Düzdür, baxmıram, e, amma yəni bəzi videolarda görmüşəm.
Bir dakika.
E, Barışçı'nın bu videosuna baxmışam.
Tamam.
Bekle Berat, bekle. Oraya baskın atıyor onlar. Bizim yerimiz gayet iyi.
E, sniper modunda skopsuz oynayır. Dostlar, çox sadə vuruşuydu. Çox sadə idi. Aha, mezarcı. Wow, dostlar, mezarcının burada otuz iki kili var idi. Çox gözəl.
Geliyor.
Azca sadə idi dostlar.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne he? Oğlum çocuğun kanadını kurdum, tam uçmaya çalışıyordu. <laughs>
Solda adam var. üç yüz evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim. Sağ aldım seni. Dur lan dur. Oy!
Oo. Dostlar, maşınla gedə-gedə e, sniperla adam vurmaq çox çətindir.
Ya abi şu A V M zıkkımın neymiş ya? Ya bu neymiş ya?
Oo.
Abi neler oluyor?
Tek tek attık.
Dostlar, çox gözəl vuruş idi. Bir də mezarcının o vuruşu həqiqətən gözəl idi.
O gösterdi.
Holo. Oo.
Galiba.
Holo ilə H S dostlar.
Gibi hadi. Adam dışarı kaldı. Abi ne güzel öldü sen ya.
Dostlar, videoya like atmayı yaddan çıxartmayın.
Bunlar gitmiş ya.
Bence de.
Ersin Yekin.
Oy!
Oo.
Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim. Ee, Memo sen takıl o zaman kanki. Görüyorsundur.
Ee, dostlar, bir də e, bu videolardan e, ən qəşəngini seçib, yəni ən bəyəndiyinizi e, yorumlara yazarsınız. E, yəni dəqiqəsini sabitləyib yorumlara yazarsınız ən bəyəndiyiniz videonu.
Oy. No scope.
Böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum.
Çok güzel vurdu.
Gösterecek gibi değiller.
Bir dəqiqə mən onu yenə izləmək istəyirəm.
Bütün gün oyn
Böyle
Dəqiqə.
böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum.
gösterecek gibi değiller. Bütün gün oynarım ha ben. Benim için hiç sıkıntı yok. Ha, bir tane bot hallettiler, okey. Uy. <laughs> Kardeşim be. Oğlum zıplarken çok güzel iyiydin lan.
Bugün kimse challenge vermedi. Tam dedik challenge yaparız. Aha, aha buggy. Aha. Allah. Allah.
Dostlar, bu YouTuber'ı tanımıram.
Allah.
O bir ince soğumuştur abi.
Adını yorumlara yazarsınız.
Bir dakika. Abi sen nereye geldin?
Yorumlar deyirəm, yəni türkcə danışıram.
Şuradan vurdum bak.
Kommentlərə yazarsınız dostlar.
Şuradan vurdum. Şuradan. Şuradan çak. Koltuktan geçti mermi.
Kaç acaba bunlar ya?
Oo. Full scope.
Very nice, very nice.
Dostlar, kanalıma abunə olmağı yaddan çıxartmayın. Like atmağı da yaddan çıxartmayın.
Öyle vuruyorum.
Instagram'ı takip etməyi də yaddan çıxartmayın.
Ay motora çarptı.
Onların hamısı pulsuz dostlar.
Canı bir bu arada o çocuğun. Yani yerdekinin leşi...
Bir dəqiqə.
Ay motora çarptı. Canı bir bu arada o çocuğun.
Uy.
Yani yerdekinin leşi gelmedi. Oradakini de vurdum.
Sağda adam.
Nere?
Evet, buzun arkası.
Oy.
Bir şey söyleyeyim mi? O duvarın dibindekini vurdum.
Dostlar, çox gözəl vuruş idi o.
Çok güzel vurdurttun bak, çok güzel vurdurttun.
Evet, evet. Direkt köşeye çarpıttım.
Bak böyle mükemmel bir vuruşla hiçbir yerde göremezsin arkadaşlar, hepsi ayarlamış.
Beynim yandı dostlar, bu neydi?
Ana adamı bir şey diyeyim mi? Efsane vurdum. Araç nerede?
Gözəl vuruşuydu.
Adamını kaldırmamış.
Adamlar seni kurtaramayacak. En azından bunu bil. Şuradan şöyle. Hadi. Oy! Çok iyiydi be. Abicim bebeksiniz lan siz. Bak bu var ya videonun fragmanına gider ha.
Zaten sola koşarsa öldü.
Aha.
Sola koşacak.
Bu videoya baxmışam dostlar. Burada e, sin, sisin içindən vurur. Çox gözəl vuruşdu dostlar.
Bunların lootuna bakalım, A V M olabilir. Aracı al istersen abi.
Şu an şu an raporlandım.
Siste mi vurdun adamı?
Raporlandım. Siste H S attım abi adama. Oğlum yemin ediyorum ama kalpten böyle hissederek vurdum ya.
Dostlar, həqiqətən elə bir vuruş vurdu ki, e, elə bir yəni görmə hiləsi var.
Oğlum kesin raporladı ya. O kadar. Şurada işaretimde abi.
Gördüm gördüm.
Amma elə bir şey yoxdur.
Bu arada adam gerçekten tatlı bir oyuncu. Sola kaydı bir tane.
Vallahi bu, bu mesafeye güzel sprey attı. Neyle sıkıyor o ya?
altı x kes. Oo, ne diyorsun?
Helal.
Oy.
Ironside kar. Oh.
Basalım abi. Yürü yürü.
Go.
İki baygın var. Alsana.
Oy. Yenə quick scope, quick scope vurdu dostlar. Bunu da deyə bilməm. Quick scope. Qurtarmana az qaldı. İkinci videodadır.
Bak buradan düşman vurdum.
Yenə də o.
İyisi sabit git. Vurdum şu anda.
Aha.
Ay! Ay!
Bu da qəşəng vuruşdu dostlar. Prosto havada vursaydı daha qəşəng olardı. Dostlar, dediyim kimi bunların heç birini vura bilmirəm yəni. Uy. Dostlar, bu adam quick scope'ların padşahıdır. Bəli dostlar, bu qədər idi. Ee, gördüyünüz kimi e, P U B G Mobile'da e, ən gözəl vuruşları izlədik. Bu kimi videoların davamı üçün like atmağı və kanalıma abunə olmağı unutmayın. Ee, gələn videolarda görüşənədək sağ olun.